İkinci konumuz olan anlamına göre cümleler. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Cümlelerimiz biçimci olumlu olacak. Bak burası çok önemli. Ama anlamca nasıl olacak? Olumsuz. Peki ben biçimci olumsuz olup olmadığını nasıl anlayacağım? Şimdi cümlede yüklemde özellikle maz, mez, değil, yok, sız, ma ve me. Yani bütün olumsuzluk ekleri cümlede olmayacak. Ama anlamına baktığım zaman anlamda bir olumsuzluk olacak. Peki hocam nasıl olacak? Şimdi birinci cümlede. Sanki sen beni çok iyi anladın. Bakın arkadaşlar. Şimdi cümlenin içerisinde maz, mez, da, değil, siz, yok, ma, me var mı? Yok. Ama sanki sen beni çok iyi anladın yani anlamadın. Biçimce olumlu ama anlamca ne oldu? Olumsuz. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Bakın siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Şimdi cümleye baktığım zaman bu olumsuzluk eklerinin hiçbiri yok. Ama yani bilmeyeceksiniz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ne aradı ne sordu, vefasız unuttu beni. Bakın şimdi şuna dikkat. Şimdi NN'lere baktığımız zaman aradı da sordu da n'lerde, vefasız da, bak unutmakta ve beni de. Hiçbir şekilde şuradaki olumsuzluk ekleri yok. Ama yani ne aramış ne sormuş. Unuttu kelimesi olumsuz olarak görülebilir ama olumsuzluk eki almadığı için olumlu sayılır. Tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmuyoruz. Şimdi bunun tam tersi. Bu sefer biçimce olumsuz olacak ama anlamca olumlu. Yani eksi ile eksinin çarpımı artı gibi düşüneceksiniz. Kardeşim okulda başarısız değil. Şimdi değil olumsuzluk mu? Kullanılmış olduğu gibi kabul ediyorsunuz. Evet, olumsuzluk eki var, kabul ettim. Peki başarısız değil derken yani başarılı. O zaman yapıcı olumsuz, anlamca olumlu. İnsan böyle bir yere gelmez mi? Bak mez, dikkat. Şuradaki mez eki olumsuzluk eki. Olduğu gibi kabul ettik mi? Ettik. Peki yani gezer. Yeni açılan alışveriş merkezinde yok yok. A. İki tane olumsuzluk eki var mı? Kabul ettik mi? Ettik. Ama yok yok diyorsa yani neymiş? Her şey aslında varmış. O zaman arkadaşlar diyeceğiz ki bunlar biçimci olumsuz ama anlamları olumlu. Onun için anlamına göre cümleleri de olumlu ve olumsuz olarak ayırabiliriz. Dedikten sonra şimdi önemli konulardan bir tanesi öğrencilerimizin sıklıkla sorduğu konu. Yapı. Yapı deyince aklımıza ne gelecek? Yapı deyince aklımıza, her zaman bunu söylüyorum arkadaşlar. Bu konu bu konuya mahsus bir şey değil. Yapı deyince aklımıza basit, türemiş, birleşik geliyor. Cümlede yapı deyince aklımıza tabii ki basit ve birleşik gelecek. İlk önce birinci etap.
Şimdi basit deyince basit kelimesinden aklınızda kalacağı şey bir cümlenin bir tane yüklemi varsa ve cümlede hiç fiilimsi yok ise o cümle basit kabul edilir. Şimdi uzun bir kışın ardından bahar yüzünü gösterdi. Şimdi birinci etapta yapılması gerekenlerden bir tanesi yüklemi bulmak. Yüklem gösterdi. Bu bir. Peki tek tek bakıyorum. Uzun bir kışın ardından bahar yüzünü gösterdi. Cümlede hiçbir şekilde fiil köklü başka kelime olmadığı için fiilimsi yoktur. O zaman tek yüklemi var, fiilimsisi yok. Bu cümle basittir. 1. Babasının arabası vardı. Şimdi baba, araba ve var. Var kelimesi tek yüklemli mi? Evet, 1. Peki araba fiil kökünde midir? Hayır. Baba fiil kökü müdür? Hayır. Fiilimsi eklerini almış mı? Almamış. O zaman direkt cümle basit yapılı bir cümledir. Şimdi geldik birleşik yapılı cümleye. Şimdi yine kaç tane yüklem olacak? Unutmayın, sakın aklınıza birden fazla yüklem gelmesin arkadaşlar. Yüklem yine ne olacak? Tek. Tek başına. Ama bu sefer bunun tersi olarak neyi olacak? Fiilimsi. Fiilimsi olan ve yanında bir de çekimli fiil olan her cümleyi biz ne olarak kabul edeceğiz? Yan cümlecik olarak kabul edeceğiz. Peki bir cümlenin yan cümleciği varsa o cümle birleşik yapıdadır. Unutmayalım, tamam mı? Şimdi birleşik cümleler dörde ayıracağız. Bunlardan bir tanesi girişik birleşik cümle. <laughs> İsmi bile birazcık böyle girdaplı değil mi? Çok da fazla böyle sevimli gelmiyor biliyorum ben. Ama şimdi girişik birleşik cümle deyince benim iki tane şey gelecek aklıma. Şuradakinin aynısı. Tek tane bir tane yüklemi olacak ve fiilimsisi olacak. Yani fiilimsi derken neyi kastediyorum ben? Eşittir yan cümlecik. Doğru mu? Doğru. Şimdi yan cümlecik olacak ve bu yan cümlecik cümlenin nesi olacak? Ögesi olacak. Şimdi tatlı dil her kapıyı açan bir anahtardır. Şimdi anahtardır yüklem. Yüklemi bulduk mu? Bulduk. Kaç yüklemi var? Başka yok, bir tane. Bir tane anahtar. Peki fiilimsi var mı? İkinci arayacağım şey bu. Evet, burada bir açan kelimesi var. Doğru mu? Doğru. O zaman bunun yan cümleciği de var. O zaman bu birleşik cümledir. Peki hocam girişik birleşik cümle mi? Evet, aynı zamanda şimdi bu fiilimsi gelen bir öge olmuş mu? Olmuş. Zarf tümleci. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Girişik birleşik cümle. Tamam mı? Şimdi bu arada hatırlatmadan geçemeyeceğim. Eğer ki fiilimsi yüklemin kendisi ise girişik birleşik cümle olmaz. Unutmayın arkadaşlar. Öğrencinin amacı öğrenmektir. Öğrenmektir yüklem.
Peki fiilimsi yüklem olarak gelmiş mi? Gelmiş. O zaman ben buna şunu diyemem. Bu cümle girişik birleşik değildir ki. Buralarda olması gerekiyordu, tamam mı? Onun için dikkat edelim. Birleşik cümleye tekrar söylüyorum. Arkadaşlar basit cümlenin fiilimsisi yoktur. Bir yüklemi vardır. Birleşiğin bir yüklemi vardır. Ortak özellikler. İkisinin de bir tane yüklemi var. Farkları birinin fiilimsisi yok, öbürününki var. Yok, var. Tamam mı? Dikkat. Şimdi girişik birleşik cümlede de yan cümlecik yani fiilimsi cümlenin ögesi olarak gelir. Yukarıda gördüğümüz gibi tatlı dil her kapıyı açan bir anahtardır. Açan fiilimsiydi. Nasıl bir anahtardır? Zarf tümleci olduğu için hem fiilimsi, bir taşla iki kuş mantığımızı derste unutmayın. Aynı zamanda eğer size tek fiilimsiyi sorsaydım burada fiilimsi var derdiniz. Ama fiilimsiyle birlikte neyi soruyorum size? Fiilimsi bir öge olarak kullanılmış mı? Evet, zarf tümlecidir hocam. O zaman diyeceksiniz ki bu girişik birleşik cümledir. Şimdi geldik yine adı da kendi de güzel bir şey. İç içe birleşik cümle. Birleşik cümle diyorsa o zaman bir tane yüklem. Artı ne var? Eylemsi. Tamam mı? İç içe ne demek? Çocuklar başkasına ait bir söz varsa ve bu söz genellikle nesne ya da özne oluyorsa. Şimdi başkasına ait bir söz derken Atatürk. Tırnak işareti içinde hayatta en hakiki mürşit ilimdir der. Bak tırnak işareti varsa iç içe birleşik cümle var olma ihtimali arttı. Şimdi der yüklem. Kim der? Atatürk. Ne der? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Nesne. Biz ne demiştik? Nesne ya da özne olabilir dedik. Şimdi ölüm korkusu ölümden daha korkunçtur. Çok doğru bir söz. Doğru mu? Doğru. Şimdi çok doğru bir söz yüklem. Ne çok doğru bir söz? Ölüm korkusu ölümden daha korkunçtur sözü. Özne olarak gelmiş. İşte bu şekilde nesne ya da özne sadece nesne ve özne olarak karşımıza geliyorsa, başkasına ait bir söz varsa, tek yüklemliyse o zaman biz ona ne diyeceğiz arkadaşlar? İç içe birleşik cümle diyeceğiz. Şimdi geldik. Kolay, en kolaylardan bir tanesi de şartlı. Biz tam 7. sınıftan beri biliyoruz ki şart ekimiz nedir? Sa S2. Şimdi yan cümle ve temel cümle sa eki ile birleşecekler. Bıçak soksan gölgeme sıcacık kanım damlar. Sıcacık damlam kanım damlar temel cümle. Çünkü yüklem. Peki burada bir sa s var mı? Evet, soksan. O zaman şart eki varsa, yan cümle pozisyonundaysa direkt şartlı birleşik cümle.
Peki geldik ki'li birleşik cümlede de bu şekilde başa fiil gelecek, başa fiil gelecek. Fiilden sonra gelen kelimeyle ki bağlacı birbirine bağlayacak. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Şimdi ki bağlacını gördük mü? Gördük. Duydum kelimesi fiil. Kim derdi ki seninle bir gün ayrılacağız? Ki'den önceki gelen kelimeye bakın. Fiil. Fiilden sonra fiil gelmiş ki diğer cümleye bağlamış. Ki diğer cümleye bağlamış. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar ki'li birleşik cümlede. Peki birleşik olduğunu nereden anlıyoruz? Tabii ki de fiil tektir. Unutmayalım. Dedikten sonra burada konuyu bitirmiş oluyoruz.